Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Biz bugün oyun hamuru etkinliği yapacağız.
Evet, bugün oyun hamurundan güzel, eğitici bir oyun oynayacağız. Şimdi malzemelerimizi Sezen size saysın.
Kağıt, diken ve oyun hamuru.
Evet, oyun hamurları, kürdan ve böyle resimler yaptığımız kağıtlar. Buraya yuvarlaklar çizdim. Yuvarlaklar oyun hamuru. Bu çubuklar, siyah çubuklar da kürdan. Şimdi Sezen'le biz yuvarlaklar yapacağız oyun hamurundan. Sonra da buradakilerin aynısını yapmaya çalışacağız. Mesela yeşil, turuncu, mavi ve sarı oyun hamurunu kullanarak bunu oluşturacağız. Önce hangisinden başlayalım Sezen'cim?
Size bir şey söyleyebilir miyim çocuklar?
Söyle bakalım Sezen ne söyleyecek acaba bize? Eline böyle şekiller çizdik Sezen'in. Yıldız, kedi ve kalp. Renkli kalemlerle Sezen'e dövme yapmış olduk. Güzel oldu Sezen.
Ben nereden öğrendim sen bunu?
Evet, nereden öğrendiysen dövmeyi acaba bilemiyorum. Hadi bakalım bir şekil seç, bunlardan hangisini yapalım önce? En baştakinden mi başlayalım? Peki, bak bakalım hangi renkleri kullanmışız burada?
Mavi, sarı, yeşil, turuncu.
Evet, şimdi hepsini bir açalım. Mavi, turuncu, sarı.
Bakın bu yapışkandı.
Evet. Sarımız biraz değişik bir renk oldu.
Evet.
Kırmızı ve yeşil. Hepsini açtık. Şimdi bunlardan küçük yuvarlaklar elde edelim. Sonra da bunun aynısını yapacağız. Hadi Sezen'cim sen de benimle böyle minik yuvarlaklar yap.
Tamam ben de.
Bir yuvarlak. Önce yuvarlaklarımızı yapalım. Sonra buradaki şekilleri yapmaya çalışalım, tamam mı?
Tamam.
Önce yuvarlaklarımızı oluşturalım.
Benimkine bakın. Benimki çok minik.
Evet, çok tatlış olmuş.
<laughs> Bunlar göz gibi oldu. Bu da burun gibi oldu.
Evet. Hop.
Solucan solucan.
<laughs> Şimdi bir tane daha yuvarlak mavi yaptım. Bir tane daha yapayım. Sezen de yapıyor. Sezen de sarıdan yapıyor.
Hayır, ben sarıdan yapmıyorum.
Biz sarıya ne karıştırmıştık böyle renk oldu Sezen'cim?
Sarıya ne karıştırmıştık acaba?
Sarıya falan karıştırmış olabiliriz.
Neyse, böyle bir etkinlik de yapacağız. Hangi renkle hangi rengi karıştırırsak ne elde ederiz, bunu öğreneceğiz, tamam mı? Mavi yaptım. Sezen de sarıdan yapıyor.
Hayır, ben turuncudan yapıyorum.
Şu turuncu anneciğim. Bu sarı. Buna bir şey karıştırdık. O yüzden rengi böyle oldu. Neyse olsun, önemi yok.
Turuncu nerede?
Turuncu burada işte tatlım.
Ama sarı. Ama
Artık idare edeceğiz. Bunu sarı olarak düşüneceğiz, tamam mı? Hop, kırmızı yuvarlaklarımızı da hazırlıyorum. Oo, Sezen de yapıyor. Harika. Oyun hamuruyla oynamak çok eğlenceli bence.
evet.
Çok güzel oluyor. Oyun hamuruyla oynamayı çok seviyorum.
Benimki birazcık değişik oldu.
Olsun.
İşte benimki de bitti.
Şimdi yeşilden yap ya da turuncudan yap.
Bunun ağzını kapatmayı unutmayın çocuklar. Çünkü kurur.
Kurulmasın, evet. Mavinin yanına koy anneciğim. Mavinin yanına koy. Yaptıklarımızı şöyle koyalım. Evet. Sen onu yap. Ben de turuncuyu yapayım, olur mu?
Olur. Tıp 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 tıp
Evet. Yuvarlaklarımızı önce oluşturuyoruz.
tıp. Bir de bir de bir de bir de.
Hop, bir yuvarlak daha.
Hop bir yuvarlak daha.
Hop, bir yuvarlak daha. Hop, bir yuvarlak daha.
Hop bir yuvarlak daha. Hadi bir.
2, 3. Hop, bir yuvarlak daha.
Ya bir. Ya. Bir, iki, üç. Hop bir yuvarlak daha.
Hop, bir yuvarlak daha. Yeterli, yetmezse alırız tekrar, tamam mı? Şimdi 3 tane yeşilimiz mi oldu? Yeşilden bir tane daha yapalım.
Evet, şimdi hepsini yaptık. Şimdi bu şeklimiz için gerekli olanları buradan alalım. Hangi renkler varmış?
Var mı?
Bak önce ben sana gösteriyorum. Gerisini sen yapacaksın, tamam mı? Yeşil aldım. Kürdanı taktım. Yeşilin yanında turuncu taktım. Altında sarı. Bir kürdan daha taktım. Hop, sarı koydum. Şimdi sonuncusu için ne gerekli bize? Mavi. Hop, kürdanı taktım. Maviyi de taktım. Hop, bunları birleştiriyorum. İşte bakalım aynısı oldu mu? Oldu mu sence Sezen?
Ben yapabilirim.
Tamam, şimdi sıradakini sen yap. Bunu yaptık, tamam mı? Bunu bozmayalım bir daha. Bu okey. Şimdi bunu. Hadi bakalım. Önce hangi rengi almış?
Sarı.
Evet, biz bunu sarı olarak kullanacağız. Sarı. Kürdana tak bakalım. Hop, Sezen taktı. Şimdi kürdanı şöyle koyalım. Sarının yanında hangi renk var?
Turuncu.
Sarının yanında hangi renk var?
Var mı?
Maviyi takıyoruz kürdanımızın diğer ucuna. Bence kürdanı yere koy. Şöyle şuraya maviyi tak şimdi. Evet. Tak bakalım maviyi. Evet, işte oldu. Şimdi mavinin altında hangi renk var?
Turuncu.
O zaman bir kürdan alalım. Maviye takalım şöyle aşağısına. Evet. Sonra kürdanın diğer ucuna da hangi rengimizi takıyoruz?
Yeşil.
Yok, buraya turuncu takacağız önce. Şuraya bir turuncu takalım.
Evet.
Turuncuyu tak. Evet, bir kürdan daha takıyoruz. Buraya.
Oraya da turuncu geliyor.
Buraya da yeşil gelecek ve bitecek. Tak bakalım kürdanı. Evet. Altına yeşili tak. Ve onları tekrar kürdanla birleştir yeşille turuncuyu. Al bakalım. Yeşille turuncuyu birleştireceğiz. Evet. İşte Sezen'inki de oldu. Sezen, başardın. Çok güzel oldu. Hemen bunu da alıyoruz aşağıya. Sıradaki şeklimizi yapmaya. Burada ne var? Farklı bir renk. Kırmızıyla başlayacağız. Al bakalım kırmızıyı. Kürdanını al. Evet.
Ben bu işi diyorum.
Evet. Yanında ne var? Bir daha kırmızı.
Çok büyük ağaç. Küçük. Bu büyük.
Batır bakalım. Evet, şimdi bunu koyduk. Kırmızının altında ne renk var? Yeşil.
Yeşil.
Kürdanımızı alalım. Yeşile batıralım. Önce yeşile batır. Evet, şimdi kürdanı kırmızıya batır. Yeşil aşağıda kalacak. Evet, aferin. Yeşilin yanında hangi renk var?
Turuncu.
Turuncu. Al bakalım kürdan. Turuncuya batır.
Turuncu.
Turuncu nerede? Bunlar turuncuydu. Şimdi buraya koy bakalım kürdanı. Evet. Sezen'cim harikasın tatlım. Bir tane daha kürdana ihtiyacımız var. Bunları birleştireceğiz. Şu ikisine batır bakalım kürdanı. Şöyle yukarıdan. Bir de kırmızıya batır. Evet, Sezen bunu da başardı. Harikasın tatlım. Bravo sana. Hemen bunu da aşağıya alalım. Yeni bir renk geliyor. Seç bakalım. 3 tane kalmış. Hangisinden? Ondan mı başlayalım? Tamam. Bunu da şöyle koyalım. Evet.
Dur ben bunu koyayım.
Bir incele bakalım sen onu.
Sarı, sarı, kırmızı, kırmızı.
Ben de bir tane yeşil yapayım. Yeşilimiz bitmiş.
İnceledim ben bunu.
Tamam, koy şimdi buraya kağıdı. Şuraya koy. Aynısını yapalım. Önce hangi renkle başlamış? Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızıyı kürdanına önce bir batır bakalım.
Kocaman.
Evet. Kırmızıya batır. Bir tane kırmızı. Yanında ne renk var?
Sarı.
Sarı. Harikasın. Şimdi buraya koyuyoruz. Altında ne var?
Sarı.
O zaman kürdanını sarıya batır. O turuncuydu. Şunu sarı olarak kullanıyorduk. Kürdanını sarıya batır. Evet ve altına koy böyle. Harika. Peki sarının yanında ne renk var?
Şimdi bu.
Kırmızı. Al bakalım. Kırmızıya batır kürdanını. Şuradan bir kırmızı renk alalım. Şöyle koyalım. Harika. Bir tane daha şimdi kürdana ihtiyacımız var. Birleştiriyoruz karemizi. İkisini birleştir bakalım kürdanla. Şununla şunu birleştiriyoruz. Şöyle yapsak daha iyi olur. Şunu da birleştir.
İşte
İşte bu da oldu. Harika. Şimdi bu iki tanesinden birini seç bakalım. Hangisini yapalım? Bunlardan hangisini yapalım? Tamam.
ben bunu bir inceleyeyim.
Hop, şunu da koyalım şöyle. İncele bakalım sen onu.
Mavi, mavi, sarı, kırmızı.
Evet, doğru. Kırmızı, mavi, sarı, mavi kullanmış. Hadi yapalım o zaman. Önce kırmızıyla başlayalım. Kürdanımıza bir kırmızı batıralım.
Sarı.
Kırmızı batırıyoruz. Evet, kırmızının yanında hangi renk var? Buraya hangi renk gelecek? Mavi. Evet, mavi alıyoruz. Sezen'cim sen bu işi çözdün. Bravo. Kırmızı, mavi. Altta hangi renkler var? Kırmızı ve sarı. Pardon, mavi ve sarı. Maviyi alıyoruz, batırıyoruz. Ve sarıyı alıyoruz, batırıyoruz. Evet, bunu da alta koyuyoruz. Şimdi bunları kürdanla birleştiriyoruz. Al bakalım. Bir kürdanı buraya, diğerini de buraya. Aferin. Bravo. Diğer kürdanla da şurayı birleştir. Bu da olmuş olsun. Harika. Şimdi son kağıdımızı yapalım o zaman.
Ben bunu bir inceleyeyim.
İncele bakalım. Evet, Sezen inceledi. Burada hangi renkler varmış peki? Yeşil, yeşil, turuncu, turuncu. Hadi bir kürdan al o zaman. İki tane turuncu alıyoruz ve kürdanımıza batırıyoruz. Bir, iki. Şimdi bu kürdana da iki tane yeşil. Koy bakalım iki yeşili. Al. Bir, iki.
Çok minik.
Bunu da alta koyuyoruz. Şimdi kürdanlarla birleştiriyoruz ve kare oluşturuyoruz. Evet.
Diğerini de ben kendim yapayım.
Yap bakalım.
Evet, işte hepsini bitirdik. Bunlar fazla kaldı.
1,
Bunları bir alalım. Şimdi ne yaptığımıza bir bakalım. Ne dersin Sezen?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bakalım Sezen ne yapmış? Evet, bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu da beş. Şimdi şöyle bir gösterelim arkadaşlarımıza neler yaptığımızı.
Benim yeni arkadaşım var.
Evet.
O arkadaş.
Sezen, harika yaptın tatlım. Çok güzel oldu. Bak hepsini yaptın.
Bu.
Yeşil. Şöyle yapalım. Evet, oldu. Bravo Sezen. Çok güzel yapmışsın anneciğim. Beğendin mi etkinliğimizi?
Beğendim.
Bence çok güzel oldu. Hem oyun hamuruyla oyun oynamış olduk hem de öğrenmiş olduk. Güzel bir etkinlik oldu. Videomuzu beğendiyseniz
Şimdi lütfen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
evet, lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.